Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Klasik sıfır beş doksan altı isimli oyuncunun kaydını izliyoruz. T elli beş A'sıyla güzel bir maça düşmüş. Hemen bir T elli beş A ile ilgili kısa bilgi vermek gerekirse normal mermisi iki yüz yirmi bir deliyor, üç yüz yirmi vuruyor. Gold mermisi üç yüz otuz vuruyor, üç yüz yirmi vuruyor.
Bestätigt.
Patlayıcısı ise elli milimetre deliyor, dört yüz yirmi vuruyor arkadaşlar. T elli beş A iki yüz altmış harekat görevlerinin üçüncü tankı biliyorsunuz. dokuz seviye. Yani tarz olarak biraz yüz kırk, biraz dört yüz otuzu. Fakat topu fena değildir, isabetlidir. Gold mermisi iyi deler. Yani, e, keyifli maçlar çıkarabilirsiniz. Hesabında olmayanlar için söylüyorum. Güzel bir tanktır. Maç başında bu klasik avcıların geçtiği yere geliyor. Çünkü bu göl tarafından taret koyacak hiçbir ağır tankın o tarafa gitmemesi onun böyle oynamasına sebep oluyor. Arada bir çalılara yaklaşarak karşıdan gelen var mı ona bakıyor. Çift çalı mantığıyla açılmadan gelecek olan tanklara hasar atmaya çalışacak. Oyun bir sıfır, bin beş yüz can puanı gerideler. Maçın daha başı sayılabilir. Kunze Panzer'in spot açmasını umuyor. Çünkü Kunze bir tık daha önde. Buradan bekleyişini sürdürüyor arkadaşlar. Kendi ağır tank grubu, zırhlı tankları keplerinin sağ tarafında, şehir tarafında kümelendi. Bu arada bir dört yüz otuz açılıyor. Güzel bir atışla üç yüz kırk dört hasarını vuruyor. dört yüz otuz gerilemeye başladı. Burada evet tekrar güzel bir atışla üç yüz on üç daha vuruyor. Fakat çalılara bir tık yaklaşıp kendi de spot açmayı deneyebilir. Bunu yapmıyor. Type altmış üç geliyor karşıdan. T S elli dört geliyor. Mermisi kayboluyor. Muhtemelen isabet ettiremedi. T S elli dörde bir vuruş yapabilecek mi? Evet, güzel bir atışla üç yüz yirmi beş daha vuruyor. Type altmış üç tehlike yaratacak gibi görünüyor. Direkt basıyor çünkü. Ona da üç yüz üç hasarını vurarak eritmeye başlıyor. Güzel bir paletli hasar alıyor fakat Type altmış üç topluyor tekrar. Gold mermisine geçti. Çünkü Type oradan kafa gösterecek büyük ihtimalle. Bu arada dört yüz otuz yan çıkmış. Ona atış yapamasa bile spot desteği vererek Ölmesine sebep oluyor. üç iki öne geçtiler. üç bin kadar can puanı öndeler. Sağ tarafından bir Skoda T elli altı açılıyor. Ona görüşü var mı? Deneyecek mi? Denemedi. Nişangah hassasiyeti bayağı kısık bir arkadaş anladığım kadarıyla. Çünkü biraz geç dönüyor nişangahı. Kendi öldüremese bile spot desteği vererek takımına yardımcı oluyor. Bu arada Kunze kafa gösteriyor. Güzel bir atışla üç yüz elli dört hasarını da ona vuruyor. Bir yandan da ön tarafta Type ne yapıyor ona bakmaya çalışıyor. Type bu tarafa gelmiş. Bakalım görüşü olacak mı? Görüşü var. Fakat atışı sekiyor. Type hata yaparak geri çekiliyor fakat kendini kurtarmayı başarıyor. Rakip şu an haritanın dörtte üçüne hakim. Bu taraftan geliyor. Skoda T elli altı kafasını gösteriyor. O da hasarını yiyip geri çekiliyor. Dostumuz daha spot yemedi. Rahat bu konuda. Bekleyişi sürüyor. Type gene oradan çıkmaya karar verdi. Top kalkanının yanındaki boşluğu görmeye çalışıyor. Ve güzel bir atışla dört yüz otuz yedi spot hasarı vererek ve kendisi de atışını yaparak hem Borask'ı hem Type'ı garaja gönderiyor. iki bin iki yüz altmış beş hasar, bin yüz otuz altı spotla macerası devam ediyor. Oyun altı dört. Bu taraftan bir Skoda T elli altı rahatsızlık vermeye çalışıyor. Artık biraz daha aktif oynayabileceğini düşündü sanırım. İleri doğru basıyor. Arkalarından yükselip arkalarından Skoda'nın olduğu tarafı eritmeyi deneyecektir muhtemelen. Yalnız çok temkinli bir oyuncu. Hasar yemekten anladığım kadarıyla biraz çekinen bir oyuncu. Yani en garanti hasar almayacağı bölgeye gitmeye çalışıyor sürekli. Bu tarafta bir artı açılıyor. Artıya atışı var. dört yüz otuz, üç yüz otuz vuruyor. Skorpion açık karşıda. Skorpion onun farkında değil. Güzel bir paletli hasar bırakıyor. üç yüz on dokuz daha vuruyor. Skor palette kaldı. Bir atış daha. Muhtemelen bu da girdi. Evet, beş yüz elli iki canı kalmış Scorp'un. Bir atış daha yapacak. Bunu da isabet ettiriyor. Scorp'un iki yüz bir canı kalıyor. Önünde iki tank var.
İkisi de tek atışlık. iki kill üç bin iki yüz altmış beş hasarla devam ediyor. Bu arada üstüne skor delicesine basıyor ve tabii ki garajın tozlu yollarına doğru yola çıkıyor. Şimdi sanırım Arti'yi almaya çalışacak. Sağ tarafından ise bir Kunze geçiyor. Arti de orada, onu bekliyoruz zaten. Arti'yi de çekerek dördüncü killini alıyor. Önünde bir Kunze var. yüz yetmiş canı var. Kunze de oluyor. Oyun açılıyor arkadaşlar. Karşıda bir Skoda T elli altı açılıyor. Onu da bitiriyor. beşinci killini de bu şekilde çekiyor. Yaklaşık dört bin hasara kadar yükseldi. Karşıda beş tank var. Ve spot diyor. Sanırım burada bir avcı var. Veya Boras buraya bir yere geldi. Hafifçe kafa gösteriyor. Progetto varmış. Progetto'ya güzel bir üç yüz elli dokuz hasarını bırakıyor. İkinci atış yetişecek muhtemelen. Fakat biraz arka tarafına doğru attığı için isabet etmiyor. dört bin iki yüz doksan bir hasarla kaldığı yerden devam ediyor oyununa. Yalnız rahatsız edici derecede temkinli oynuyor oyunu. Benim pek sevmediğim bir tarz bu. Fakat burada her tür maçı yayınlamakla mükellefim. Çünkü böyle kendini çok aşırı koruyarak oynayan oyuncu sayısı da az değil. O yüzden replayler çok hoşumuza gitmese bile güzel maçları size ulaştırmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Hep beraber izleyelim, keyif alalım diye. Evet, burada bir Arti, hemen yanında da Progetto açıldı. Arti'yi önce bitirmeyi deneyecek ve bitiriyor hemen. Burada spot desteği de güzel veriyor arkadaşlar. Yani kendi takımına. Üstüne Jack basacak. Jack çıkarken bir paletli hasar bırakabilirse eğer bir atış yapıyor. Muhtemelen bir tane yiyecek. Fakat Jack doldurana kadar en az bir veya iki atış daha yetişir muhtemelen. İki atış yetişti, evet. Jack bir atış daha yapıyor. Paletli vurmaya çalışıyor fakat normal atışını yapsa da alacak zaten Jack'ı. Jack'a da full candan Jack'ı da çekerek Jack'ı da bitiriyor. Progetto yükselmeye çalışıyor. Progetto'ya da ama çok hatalı bir atış yaptı. Acele etti.
Reißen.
Ve aşağı düşüyor. altı bin iki yüz kırk altı hasara yükseldi bu arada. Progetto onu çekebileceğini düşünüyor sanırım. Basıyor üstüne sürekli.
Erteilt. Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Atış yetişecek.
Ich sehe sie nicht mehr. Erwischt.
Orada yaptığı bir hata canının büyük oranda erimesine sebep oldu. altı bin altı yüz altmış altı hasara çıktı. bin sekiz yüz spotu var. Toplamda sekiz bin beş yüz kadar kombini var. Borask en son, evet en son sağ tarafta açılmış diyecektim. Aynı yerde oralarda takılıyormuş. Borask'ı da I S üç çekiyor. Ve maç galibiyet olarak sonuçlanıyor arkadaşlar. Kısaca hemen maç sonuçlarına bakalım. Maşallah madalyası geliyor. Epik madalyalar alıyor. Patrol Duty gözcü madalyası, high, high kaliber yani yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları geliyor. altı bin dokuz yüz kırk beş yaklaşık yedi bin hasar atıyor. yedi kill çekiyor. bin dokuz yüz doksan altıda spot desteği veriyor. Takım skoruna bakacak olursak en yakın rakibine yaklaşık dört bin kadar, dört bin beş yüz kadar fark atıyor. bin sekiz yüz otuz sekiz baz deneyim alıyor arkadaşlar. Güzel bir oran. otuz iki atışın yirmi beşi isabetli, yirmi üç tanesi rakibi delmiş. Böyle bir maç olmuş. Tebrik ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.